Merhaba arkadaşlar, BulBeniHocam kanalına hoş geldiniz. Sınıf öğretmenliği alan eğitimi denemelerine devam ediyoruz. Bugün 3. denememizle karşınızdayız arkadaşlar. Hadi o zaman ilk sorumuzla başlayalım. İlk okuma ve yazma öğretimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Büyük harflerin kullanım alanları gösterilir. Doğrudur arkadaşlar. İlk okuma yazma öğretiminde büyük harfleri cümle başında kullanırken gösteriyoruz. Özel isimleri yazarken ve bir de başlıkları yazarken büyük harf kullanıyoruz. B seçeneğine bakıyorum. İlk soru cümlesinden sonra soru işareti kullanılır. Bu da doğrudur. Özel isimlere gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Bu da doğrudur. Okunuşu ve yazılışı öğretilmeyen kelimeler yerine görsel kullanılabilir. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Biz görsel kullandığımız kelimelerin okunuşunu ve yazılışını öğrencilerimizden bilmelerini istiyoruz. O yüzden yanlış olan cevabımız D seçeneği oldu. E'ye bakıyoruz. Soru eki m, mi bitişik yazılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bizim için önemli bir bilgidir. İlk okuma ve yazma öğretiminde soru eki m, mi'yi ayırmıyoruz. Geçiyorum diğer soruya. Dersinde 3. harf grubunu bitiren Gizem öğretmen öğrencilerine bazı kelimeler verip bunları okumalarını istemiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu kelimelerden biri olamaz? Bizim harf gruplarımız vardı arkadaşlar. 5 harf grubumuzdan öğretmen 3. harf grubunu bitirmiş. Yani şuraya kadar mı gelmiş? Evet. O zaman Gizem öğretmenin öğrencileri 4. grupta ve 5. grupta yer alan harflerden oluşan kelimeleri okuyamayacaktır. Bakalım A seçeneğine kalem var arkadaşlar. Kalem kelimesini ilk iki harf grubuyla yazabiliyoruz. Kömür kelimesine bakalım. Yine bakıyorum. Kömür. İlk 3 harf grubuyla yazabiliyorum. Top kelimesine baktığımızda arkadaşlar P sesi 4. harf grubunda. Öğrenciler ilk 3 harf grubunu öğrenmişti. O zaman bu seçeneğimiz yanlış olacaktır. Diğer kelimelere de bakalım. Yutak kelimesi arkadaşlar. Bakın yutak. İlk 3 harf grubuyla yazılabiliyor. Takım kelimesi de yine ilk 3 harf grubuyla yazılabiliyor diyoruz ve Geçiyorum diğer soruya. Yukarıda verilen davranışlardan hangileri öğrencilerin sıklıkla yaptığı okuma hatalarındandır? Kelimeleri okurken bazı heceleri çıkarma. Evet arkadaşlar, birçok öğrencinin yapmış olduğu hatalardır. Aynı zamanda yazılan kelimeyi yanlış okuma da çok sık yapılan bir hata türüdür. Ve yine okuduğu yeri kaybetme hatasıyla da çok sık karşılaşırız. O zaman her üç seçeneğimiz de bizim doğru cevabımız oluyor. Yani E seçeneği. Geçiyorum dördüncü soruya. Türkçe dersi öğretim programında öğrencilere kazandırılması gereken 4 temel beceri yer almaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu becerilerden biri değildir? Neydi arkadaşlar bizim temel becerilerimiz? Dinleme, konuşma, okuma ve yazma. Araştırma diye bir temel becerimiz var mıydı? Yoktu. O zaman yanlış olan cevabımız C seçeneğidir. Geçiyorum diğer soruya. Ahlak, alçak gönüllülük, saygı, sevgi, sabır, sadakat, vefa gibi konu önerileri Türkçe dersine yönelik hangi temayla ilgilidir? Birey ve toplum, okuma kültürü, erdemler, hak ve özgürlükler, kişisel gelişim. Hangisiyle ilgili olabilir arkadaşlar? Ahlaklı olmak, alçak gönüllü olmak, saygılı olmak, sevgi, sabırlı olmak, sadakatli olmak ve vefalı olmak tabii ki de bizim erdemler temamızla ilgilidir diyoruz. Erdemler arkadaşlar Türkçe dersinde yer alan zorunlu temalarımızdandı. Bunu da burada vurgulamış olalım. Geçiyorum diğer soruya. Aşağıdaki metinlerden hangisi Türkçe dersinde okutulabilecek hikaye edici metinlerden değildir? Hatırlayalım hikaye edici metin türlerini. Çizgi roman, fable, hikaye, karikatür, masal, efsane, destan, mizahi fıkra, roman ve tiyatro. Bunlar bizim hikaye edici metinlerimizden de. Öncüllere bakacak olursak fable hikaye edici metindir. Çizgi roman hikaye edici metindir. Tiyatro hikaye edici metindir. Roman hikaye edici metindir. Ama biyografi hikaye edici değil, bilgilendirici bir metin türümüzdür arkadaşlar. O zaman bizim cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Geçiyorum 7. soruya. Bu sınıf öğretmeninin işlemekte olduğu konu alanı aşağıdakilerden hangisidir? Bir sınıf öğretmeni fen bilimleri dersinde pil atıklarının çevreye vereceği zararları ve bu konuda yapılması gerekenleri tartışır. Kazanımını işlemektedir. Burada öğretmenin işlemiş olduğu kazanımın yer aldığı konu alanını soruyor arkadaşlar. Madde ve doğası, kimyasal olaylar, elektrikli araçlar, fiziksel olaylar, canlılar ve yaşam. Fen bilimleri dersinde bizim 4 tane konu alanımız vardı. Neydi onlar? Madde ve doğası, fiziksel olaylar, canlılar ve yaşam, bir de dünya ve evren mi vardı? Evet, o zaman B ve C seçeneğini direkt eliyorum. Baktığımızda bize verilen kazanım hangi konu alanına aittir o zaman? Tabii ki de fiziksel olaylar konu alanına aittir diyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? Eğer ki verilen kazanım fizik dersine yakınsa konu alanı fiziksel olaylardı. Kimya dersine yakınsa konu alanı madde ve doğasıydı. Biyoloji dersine yakınsa konu alanı canlılar ve yaşam olacaktı. Geçiyorum diğer soruya. Bir sınıf öğretmeni 4. sınıf fen bilimleri dersinde basit elektrik devresini oluşturan devre elemanlarını işlevleriyle tanır. Kazanımını işlemektedir. İşlenen bu kazanım hangi ünite ve konu alanı ile ilişkilendirilmelidir? Arkadaşlar önce üniteye bakalım. Yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri, maddenin özellikleri, kuvvetin etkileri, insan ve çevre, basit elektrik devreleri. Hangisi olacak? Tabii ki de E seçeneği basit elektrik devreleri olacak, değil mi? Konu alanına baktığımızda da fiziksel olaylar konu alanıdır diyorum. Geçiyorum 9. soruya. Yukarıda bulunan güvenlik işaretinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Yanıcı madde, patlayıcı madde, oksitleyici madde, aşındırıcı madde, ekotoksik madde. Nedir arkadaşlar bu işaretimiz? Tabii ki de ekotoksik maddedir. Geçiyorum diğer soruya. Yukarıda bulunan deney malzemesinin ismi nedir? Balon joje, cam balon, dereceli silindir, Erlenmeyer, beherglas. Nedir arkadaşlar bu? Tabii ki de balon jojedir. En çok karıştıracağınız cam balon. Cam balonda arkadaşlar alt tarafı biraz daha büyük bir şeydi diyoruz. Laboratuvarda kullanılan bu malzemelerin isimleri de bizim için önemlidir arkadaşlar. ÖSYM bununla ilgili de sorular soruyor, bilginiz olsun. Geçiyorum 11. soruya. Bilimin doğası ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bilimsel bilgi özneldir. Doğrudur arkadaşlar. Bilimsel bilgi teknolojik gelişmeleri etkiler. Doğrudur. Bilimsel bilgi toplumun ihtiyaçları doğrultusunda gelişir. Doğrudur. Bilimsel bilgi birikimsel olarak gelişir. Doğrudur. Bilimsel bilgi değişmezdir. Burası yanlıştır arkadaşlar. Bilimsel bilgi değişime açıktır. O yüzden yanlış olan cevabımız E seçeneğidir.
Geçiyorum 12. soruya. Tolman'ın argüman modeline göre verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar öncelikle bu argüman modelinde bilmemiz gereken kavramları bir hatırlayalım. İddia vardı, veri vardı, gerekçe vardı, çürütücü vardı, bir de destekleyici vardı. Neydi iddia? Genellikle bir soru veya probleme çözüm olarak öne sürülen önermelerdir. Veri, öne sürülen bu iddiayı desteklemek amacıyla başvurulan bilgilerdi. Gerekçe, verilerin iddiayı desteklediğini gösteriyordu. Çürütücü ise iddianın geçerli olmadığı durumlarda kullanılan ifadelerdi. Şimdi biz bu öncüllerimize baktığımızda çamaşır suyu içtiği için birçok çocuk hastaneye kaldırıldı. Kabartma tozu aynı zamanda temizlik amaçlı da kullanılabilir. Temizlik maddelerinin tadına bakmak tehlikelidir. Arkadaşlar benim burada iddiam hangisi olabilir? Ortaya ben bir iddia atıyorum. Nedir o? Tabii ki de 3 numaralı öncül. Yani temizlik maddelerinin tadına bakmak tehlikelidir. Ben bu iddiamı ortaya attım. Benim bu iddiamı destekleyecek bir veriye mi ihtiyacım var? Evet. O hangisidir? Çamaşır suyu içtiği için birçok çocuk hastaneye kaldırıldı. Bu da benim verim değil midir arkadaşlar? Ortaya bir iddia attım ve o iddiayı destekleyecek bir bilgi sundum. Geçiyorum ikinci öncülümde ne var? Kabartma tozu aynı zamanda temizlik amaçlı da kullanılabilir. Ben bu iddiayı burada çürütmedim mi arkadaşlar? Kabartma tozunu biz pastalarda kullanmıyor muyuz? Kullanıyoruz. Sağlığımıza bir zararı var mı? Yok. O zaman bu da iddiamı çürüttü mü? Çürüttü. Şimdi bakalım o zaman. İddia 3 numaralıydı. A'yı B'yi eliyorum. D'yi de eliyorum. Veri 1 numaraydı arkadaşlar. Çürütme de 2 numaraydı. O zaman cevabım E seçeneğidir diyorum. Geçiyorum matematik sorularına. Efe'nin kullanmış olduğu tahmin stratejisi hangisidir? 1900, 2750, 575, 812 işlemini zihinden yapan Efe sonucu 1000 artı 2000 artı 500 artı 800 o da eşittir 4300 bulmuştur. Arkadaşlar baktığınızda Efe sadece ilk basamaklarını dikkate almıştır diyebilir miyiz? Bakın 1900'ü 1000 olarak almış, 2750'yi 2000 olarak almış, 575'i 500 olarak almış ve 812'yi de 800 olarak almış. O zaman burada hangi strateji vardır? İlk veya son basamakları kullanma diyoruz.
Geçiyorum 14. soruya. 2018 matematik dersi öğretim programına göre aşağıda yer alan alt öğrenme alanlarından hangisi 1. sınıfta yer almaz? Veri toplama ve değerlendirme 1, 2, 3 ve 4. sınıfta yer alan bir konudur arkadaşlar. Paralarımız 1. sınıfta, 2. sınıfta ve 3. sınıfta yer almaktadır. Kesirler 1. sınıfta, 2. sınıfta, 3. sınıfta ve 4. sınıfta yer almaktadır. Zaman ölçme yine 1. sınıfta, 2. sınıfta, 3. ve 4. sınıfta yer almaktadır. Doğal sayılarla çarpma işlemi ise 2. sınıfta başlıyor. 3 ve 4. sınıfta da devam eden bir konumuzdu. Bize soruda ne diyor? Hangisi 1. sınıfta yer almaz diyor arkadaşlar. O zaman yer almayan konumuz hangisidir? Doğal sayılarla çarpma işlemi diyorum. Geçiyorum diğer soruya. 2018 matematik dersi öğretim programına göre aşağıda yer alan alt öğrenme alanlarından hangisi sadece 4. sınıfta yer alır? Veri toplama ve değerlendirme ne dedik? 1. sınıfta, 2. sınıfta, 3. sınıfta ve 4. sınıfta yer alan bir konuydu. Uzunluk ölçmede 1. sınıfta, 2. sınıfta, 3. ve 4. sınıfta yer alan bir konu arkadaşlar. Doğal sayılarla toplama işlemi 1, 2, 3 ve 4. sınıfta yer alıyor. Geometrik cisimler ve şekiller 1, 2, 3 ve 4. sınıfta yer alıyor. Kesirlerle işlemler ise sadece 4. sınıfta yer alan bir konudur. Bize de bunu sormuyor mu zaten? O zaman cevabımız E seçeneğidir. Geçiyorum diğer soruya. 1. sınıf geometri öğrenme alanında yer alan geometrik şekilleri köşe ve kenar sayılarına göre sınıflandırarak adlandırır. Kazanımı Van Hiele'in geometrik düşünme düzeylerinden hangisine karşılık gelmektedir? Van Hiel bizim için önemlidir arkadaşlar. 5 tane düzeyi vardır. Birinci düzeyde öğrenci sadece şeklin görüntüsüyle ilgileniyordu. İkinci düzeyde öğrenci şeklin özelliklerini biliyordu. Üçgenin üç kenarının üç köşesinin olduğunu biliyor. Dörtgenin dört köşesinin ve dört kenarının olduğunu biliyordu. Üçüncü düzeyde ise şekiller arasında ilişki kuruyordu. Bir karenin aynı zamanda bir dikdörtgen olduğunu söyleyebiliyordu.
Dördüncü düzeyde geometrik ispat yapıyordu arkadaşlar. Beşinci düzeyde en üst düzeyde diyoruz. Bize soruda ne demiş? Geometrik şekilleri köşe ve kenar sayılarına göre sınıflandırıyor. Yani bu şeklin özellikleri hakkında fikir sahibi midir? Evet. O zaman bu hangi düzeye denk geliyor? İkinci düzeydir diyoruz. Geçiyorum 17. soruya. Yukarıda verilen kazanımlar hangi sınıf seviyesinde işlenmektedir? Sütun grafiğini inceler, grafik üzerinde yorum yapar, sütun grafiğini oluşturur. Arkadaşlar veri toplama ve değerlendirme öğrenme alanımızda birinci sınıfta öğrencilerimiz en çok iki veri grubuna sahip basit tabloları okuyordu. İkinci sınıfta ise bu verileri sınıflandırıp ağaç şeması, çetele ve sıklık tablosu oluşturuyorlardı. Aynı zamanda nesne ve şekil grafiğini de öğrenciler ikinci sınıfta oluşturmaya başlıyordu arkadaşlar. Üçüncü sınıfa geçtiğimizde en çok 3 veri grubuna ait basit tabloları okuyordu öğrenciler. Burada nesne ve şekil grafiğine ait bilgileri de açıklayıp onları çetele ve sıklık tablosuna dönüştürüyorlardı. Dördüncü sınıfta ise sütun grafiği oluşturuyorlar ve bu grafik hakkında yorum yapıyorlardı. Zaten 5. sınıf bizi ilgilendirmiyor. Soruda da sütun grafiğini sorduğuna göre cevabımız D seçeneğidir. Geçiyorum 18. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu becerilerden biri değildir? Sosyal bilgiler dersinde öğrencilere çeşitli beceriler kazandırmak amaçlanır. Bunlar arasında araştırma becerisi vardır, dijital okuryazarlık becerisi vardır, iletişim becerisi vardır, girişimcilik becerisi vardır ama kişisel bakım becerisi yoktur arkadaşlar. Kişisel bakım hangi derse ait bir beceridir? Tabii ki de hayat bilgisi dersine ait bir beceridir diyoruz. Geçiyoruz diğer soruya. Sosyal bilgiler öğretmeni Aylin öğretmen dersinde çevresindeki teknolojik ürünleri kullanım alanlarına göre sınıflandırır kazanımını işlemektedir. Aylin öğretmenin işlemiş olduğu bu kazanım hangi öğrenme alanı ile ilgilidir? Kazanımda ne demiş? Teknolojik ürünleri kullanım alanına göre sınıflandırır. Bu kazanım birey ve toplumla mı ilgilidir? Kültür ve miras ile mi? İnsanlar, yerler ve çevreler ile mi? Bilim, teknoloji ve toplum ile mi? Üretim, dağıtım ve tüketim ile mi? Tabii ki de teknoloji diyorsa bilim, teknoloji ve toplum ünitesiyle ilgilidir diyoruz.
Geçiyorum 20. soruya. Sosyal bilgiler dersinde işlenen bu kazanım hangi beceriyle ilgilidir? Bakalım, bir sınıf öğretmeni sosyal bilgiler dersinde çevresindeki herhangi bir yerin konumu ile ilgili çıkarımlarda bulur kazanımını işlemektedir. Buradaki kazanım dijital okuryazarlık, eleştirel düşünme, harita okuryazarlığı, konum analizi, politik okuryazarlık hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Tabii ki de konum analiziyle ilgilidir diyoruz. Geçiyorum 21. soruya. Hayat bilgisi sorusu. Yukarıda yer alan kazanımlar hangi sınıf düzeyinde yer almaktadır? Atatürk'ün çocukluğunu araştırır, Atatürk'ün hayatını bilir, Atatürk'ün kişilik özelliklerini bilir. Arkadaşlar, öğrencilerimiz 1. sınıfta Atatürk'ün hayatını biliyorlar. 2. sınıfa geçtiğinde ise çocukluğunu araştırıyorlar. 3. sınıfta da Atatürk'ün kişilik özellikleri hakkında fikir sahibi oluyorlar. O zaman sıralamamız nasıl oldu? 1 numarada 2. sınıf, 2 numara 1. sınıf, 3 numara 3. sınıf, yani C seçeneği diyoruz. Geçiyorum 22. soruya. Şeklinde sınıf defterini dolduran bir öğretmen hangi ünite ile ilgili konu işlemiştir? Arkadaşlar, bu bizim neyimizdi? Ders kodu, hemen yanında sınıf düzeyi, hemen yanında ünite numarası ve en sondaki de kazanım numarası mıydı? Bize diyor ki hangi ünite? Demek ki ünitelerin sırası da bizim için önemli. İlk ünitemiz okulumuzda hayat. İkinci ünitemiz evimizde hayat. Üçüncü ünitemiz sağlıklı hayat. Dördüncü ünitemiz güvenli hayat. Beşinci ünitemiz ülkemizde hayat ve altıncı ünitemiz, son ünitemiz doğada hayat arkadaşlar. Bize 5. üniteyi sormuş. O zaman 5. ünitemiz nedir? Ülkemizde hayattır. Geçiyorum diğer soruya. Öğretim programında yer alan bazı kazanımlar belirli gün ve haftalara denk gelen zaman dilimlerinde işlenmektedir. Kutül Amare Zaferi hangi tarihler arasında kutlanmaktadır? 29 Ekim 4 Kasım Kızılay Haftası'ydı. 10 Kasım 16 Kasım Atatürk Haftası. 29 Nisan Kutül Amare Zaferi'dir. 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü'dür ve 18-24 Mayıs'ta Müzeler Haftası'dır. Bize Kutül Amare'yi soruyorsa cevabımız 29 Nisan C seçeneğidir.
Beden eğitimi ve oyun dersinde 4 temel hareket becerisi yer almaktadır. Bunlar yer değiştirme hareketleri, dengeleme hareketleri, nesne kontrolü gerektiren hareketler ve birleştirilmiş hareketlerdir. Aşağıdakilerden hangisi dengeleme hareketleri içerisinde yer almaz diyor bize. Bizim temel hareket becerilerimiz vardı. Bakalım hemen tablomuza. Eğilme arkadaşlar. Bakın şurada dengeleme hareketlerindendir. Dönme ve salınım, o da dengeleme hareketidir. Atlama ve konma, o da dengeleme hareketidir. Koşma, bakın koşma burada yer alıyor. Yer değiştirme hareketlerindendir. İtme ve çekme de yine dengeleme hareketlerindendir. Bize hangisi dengeleme hareketleri içerisinde yer almaz diyor. O zaman cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Geçiyorum. 2018 Beden Eğitimi ve Oyun Dersi öğretim programına göre aşağıda verilen öğrenme alanı ve alt öğrenme alanı eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? İki tane öğrenme alanımız vardı arkadaşlar beden eğitiminde. İlki hareket yetkinliğiydi. İkincisi de aktif ve sağlıklı hayattı. Peki alt öğrenme alanlarına bakalım. Düzenli fiziksel etkinlik, aktif ve sağlıklı hayat öğrenme alanındaydı. Kültürel birikimlerimiz ve değerlerimiz yine aktif ve sağlıklı hayat öğrenme alanındaydı. Hareket becerileri, hareket yetkinliği öğrenme alanındaydı. Hareket stratejileri ve taktikleri, o da hareket yetkinliği öğrenme alanındaydı. Fiziksel etkinlik kavramları, ilkeleri ve ilgili hayat becerileri aktif ve sağlıklı hayat öğrenme alanındaydı arkadaşlar. Doğru olan eşleştirme E seçeneğidir. Geçiyorum 26. soruya. Birleştirilmiş sınıf uygulaması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlkokullarda uygulanan bir sistemdir. Doğrudur arkadaşlar. Birleştirilmiş sınıf sadece ilkokullarda vardır. Müdür yetkili öğretmen olarak görev yapılır. Bu da doğrudur. En fazla 3 sınıf öğretmeni görev yapabilir. Bu da doğrudur. Dersler öğretmenli ve ödevli olarak işlenir. Bu da doğrudur. Sadece Türkiye'de vardır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Birleştirilmiş sınıf gelişmiş ülkelerin birçoğunda uygulanmaktadır. O zaman yanlış olan seçeneğimiz E seçeneğidir diyoruz. Geçiyorum 27. soruya. Birleştirilmiş sınıflar uygulamasının sınırlılıkları olduğu kadar yararları da fazladır.
Aşağıdakilerden hangisi birleştirilmiş sınıfların faydalarından biri değildir? Öğrenci merkezlidir. Evet arkadaşlar. Sosyallik gelişir. Evet. Öğrenciler eleştirel bakış açısı kazanırlar. Doğru. Bağımsız çalışma alışkanlığı kazanırlar. Bu da doğrudur. Çok sık öğretmen değişikliği. Bu arkadaşlar birleştirilmiş sınıfın en büyük sınırlılıklarından biridir diyebiliriz. Öğretmen değişikliği yararlarından değil sınırlılıklarındandır diyoruz. Geçiyorum 28. soruya. Kabe, hicret, Miraç, hüzün yılı kavramları din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin hangi ünitesiyle ilgilidir? Gündelik hayattaki dini ifadeler, İslam'ı tanıyalım, güzel ahlak, Hazreti Muhammed'i tanıyalım, din ve temizlik. Buradaki kavramlar bize neyi hatırlatıyor? Hüzün yılı, Miraç, hicret, Peygamber Efendimizle ilgili değil mi? O zaman doğru cevap Hazreti Muhammed'i tanıyalım ünitesi olacaktır. Geçiyorum 29. soruya. Yukarıda görevleri verilen meleklerden hangileri yanlış verilmiştir? Azrail Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere iletir. Doğru mudur? Yanlıştır arkadaşlar. Azrail ölüm meleğiydi. Ölüm meleği. Peki Mikail doğa olaylarını düzenler. Doğrudur. Cebrail ölüm meleğidir demiş. Yanlıştır. Cebrail Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere ileten melekti. İsrafil kıyamet ve diriliş vaktini ilan eden melektir. Bu da doğrudur. Bize yanlış olanları soruyor. Kimdir yanlış olanlar? Cebrail ve Azrail, yani B seçeneği diyorum. Ve geliyorum son soruya. Ebru Hanım sergi sürecine hangi aşamayla devam etmelidir? Görsel sanatlar öğretmeni Ebru Hanım sergi açacaktır. Sergi açacağı fiziksel ortamı düzenlemiş ve sergisine uygun bir isim vermiştir. Arkadaşlar bizim sergi sürecimiz vardı. 6 aşamadan oluşuyordu. İlk aşamamız sergi temasının seçimi. Daha sonra sergi duyurusu yapıyorduk. Daha sonra fiziksel ortamı düzenliyorduk. Sergimizi açıyorduk. Sergi sonrası değerlendirme yapıyorduk ve en sonunda da çalışmalarımızı arşive kaldırıyorduk. Burada öğretmen ne yapmış en son? Fiziksel ortamı düzenlemiş ve sergisine uygun bir isim vermiş. Yani şu 3 numaralı aşamayı mı tamamlamış? Evet, o zaman sıradaki aşamam nedir arkadaşlar? Sergi açılışı olacaktır.